Bir avuç yiğit idik ıssız dağ başlarında. Elimizde çiçekler yoktu. Soğuk namlular vardı avuçlarımızda. Sevdalarımız ertelenmiş, aşklar ötelenmişti genç yaşlarımıza inat. Gök kubbede Tanrı vardı üzerimizi örten ve yüreklerimizde al bayrağın rengi ışılardı. Bir avuç serden geçtiydik. Bir avuç gözü kara cengaver. Ardımıza bakmadan yürüdük bir ufuktan diğer bir ufka. Helal ettik hakkımızı mor dağlarda bıraktıklarımıza. Bir avuç yiğit idik. Sırtımıza dönmüş namlular, mayınlar ayağımızın altında. Ne zaman geleceği belli olmayan kahpe kurşunlara siper ettik göğsümüzü. Taştan yastıklar yaptık kuşların uçmadığı kayalara. Bir avuç yiğit idik Gabar'da. Tam 17 kişi. Hesi ve Yekmala'ya bakan ıssız bir sırtta üçü vuruldu. Karlı bir geceye uğurlarken sabah kahpe bir baskınla Metina'da. Bir eksildik, bir kahpe pusuda. Bir mumumuz söndü alacakaranlıkta. Avuçlarımız göğe dönük, uğurlarken bir kara yazı, ardımıza baktık ki üç artmışız gün doğumunda.